At topu at.
Ağzından topu çıkar.
Bekle hadi. Nil sağ sol yaptır ona. Tamam mı?
Sağ sol.
Sağ sol. Sağ sol.
Aşağı yukarı.
Aşkım hemen niye attın öyle? Getir. Gel gel gel.
Ben sana daha çok önem gösteriyorum. Ben
Bırak. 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 Nil al topu. Nil kaldırma. Hayır kaldırma.
Kaldıracağım.
Hayır kaldırma, kaldıramazsın.
Ayağımın içine
<laughs> Kaçıyor aşkım kaçıyor.
Sonunda be.
At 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 at.
Atacağım da. Bir saniye.
Nil sen onu yakalayamazsın. Bak kaçıyor. <laughs> Bak bak bak. Evet hadi at. Hızlı at hızlı.
Hızlı.
At koşsun aynı. Gel bırak hadi. Bak bana geldi yine. Hadi bırak. Gel parka gitme gel. Tom at topu. Aferin sana.
Bekle.
Nil o, Naz oynat onu. Hayır böyle yap. Böyle yapsana Nil gibi bak. Böyle Nil böyle sağa sol sağa sol yapıyor. Koş. Hadi. At artık at at. Cama dikkat et. Ay bu da bana çiçek getirdi. Teşekkür ederim aşkım.
Bu da tabii. Video açıktı.
<laughs> Yeter.